Tuna Berk, hani nerede puzzle'larımızın parçaları? Hani harflerimiz nereye sakladın? Ha? Hani? <laughs> Ay hep buraya koymuş. Bakayım bakayım bakayım. Ay bir sürü harfler var. Sen hepsini buraya mı sakladın ya? Hem de yuvarlak, üçgen. Başka ne var? Bakalım bir bakalım.
Bu.
Sıfır var. Başka ne varmış bir bakalım.
Bu.
Üçgen var.
Bu anne bu.
Pembe üçgen. Dur bakayım bakayım bakayım. Başka kare var. Kırmızı kare. Başka ne varmış? <gasps> Yıldız var. Turuncu yıldız. Dur ben bakacağım. Dur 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 dur. Başka ne var? Başka ne var? Bu ne ya? Bu da elma mı? Ne bu? Armut mu Tuna? Hangisi acaba? Ay başka yok mu? Dur dur. Ha şuralarda da var. Dur dur. Ay dördü de saklamış Tuna. Bakın arkadaşlar hepsini saklamış ya. Ben de bunları arıyorum. Ay elmayı da saklamış. Başka var mı?
Yok.
Bakayım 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 bir. Aha bir tane daha çıkıyor. Biraz daha çıktı.
Bu.
Ay P harfini saklamış.
Aa, ye.
2 sayısını saklamış. Var mı başka?
Ye.
Hani? Hani nerede? Ay başka neler çıktı? 4 çıktı. 3 çıktı. Bu da 4. Başka sakladın mı? Bakayım bakayım. Ay daha neler saklamış böyle. Çilek çıktı. Ondan sonra bu ne? Limon çıktı. Bu da A harfi çıktı.